Çocuk birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarım yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Ha, temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın esesi yok. Her şey boş yerin asarı yok. Bak büyüdün sokakta masadan yok. Ha, kollarından öte saranın yok gibisin ya öyle Arap mı ya? Kahramanın önünde var, elinde silahla komiser var. Üstünde başımda kalezi var, önümde kocaman malizler var. Bana tepeler denizler dar, bir de sırtımda keleler var. Yaram kalır, oşar kadar, orada pahamda yok demeler var. Oltumun cebinde yok kuruş, zıplıyor herkes kanguru sanki. Full defa tanus ol, bir de kafamıza bas vurur ama yeri yok. O canım heyecanı meyecanı yok, o hayatın canım meyecanı yok.

kimse doymuyor yarken hayat en psikometrik yanacak kafan geçken olacakları bazen depresyon getto kısmet ve de kaygı hesaplanmış herkes mi zorla üstelik düşünerek yaşama sevincine koyan denge ne ve umutlara ver geçmedir bir de bakarsın her şey sönük suça indi kanek görür hızlı yaşayan erken ödür Bizde kalsak sonduramazlar geri döndüremezler bizi heyecanlandıramıyorsa bir şeyleri artık öldüremezler